Esselamun Aleyküm. Kardeşlerim benim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun inşallah. Kardeşlerim benim. Bildiğiniz gibi tabii ki bu operasyonlar ve PKK terör örgütü piçlerine yönelik operasyonlar tüm hızıyla sürüyor. Ben 1 Kasım seçimleri gelmeden önce ne dedim? PKK piçleri bitmedi. Genelkurmay Başkanlığı dedi ki biz iki yaka dağlarını komple 12 bölgeyi temizlemişiz. Ben ne dedim? Dedim ki bir yeri temizlerken diğer yerini de bırakıyorlar. Şehit haberi geleceğini ben biliyorum. Hala gelecek. Bakın son 1-2-3 gün, 2-3 güne kadar 2-3 gün içerisinde birçok askerimiz, polisimiz şehit olacak. Ben buradan açık net veriyorum. Kimse kusura bakmasın. Gerçek neyse onu ben söylerim. Ben biliyorum. Ama Genelkurmay Başkanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı artık benden yana değil. Yani istemiyorlar. Ben de bulaşmıyorum. Bulaşmak da istemiyorum. Gelsin artık. Gerisi artık Türkiye Cumhuriyeti'ne kaldı. Kendi evlatlarını askere yollayanlar şehit haberine de katlanacaklar. Artık gerçek vatansever, halkını seven, vatanını seven, askerini, polisini her yönden korumaya çalışan bir vatanseveri ne yazık ki Genelkurmay Başkanlığı bünyesi ve Jandarma Genel Komutanlığı istemedi. Ben de bundan sonra artık bulaşmıyorum. Yani sadece ben ne yaparım? Olacak şeyleri ben önceden sosyal medyada duyururum. Ama sosyal medyada da ne yazık ki ben tamamını yayınlamayacağım. Kısadan yayınlayacağım. Artık yani mevki olarak mesela diyelim ki bir yerde PKK piçlerinin sığınağı veya bir yerde mayın var. O mayının tam olarak net bölgesini yayınlamayacağım. Kısacasını yayınlayacağım. Gitsinler artık ne yapsınlar. Amacım vatandaşlarımız gerçeği görsün. Görsün, öğrensin. Vatandaşlarımız her şeyden haberdar olsun. Ben bugüne kadar çok şükür askerime, polisime, vatanıma, bayrağıma, şehidime sahip çıkmaya çalıştım. Genelkurmay Başkanlığı bizden yana olmak istemedi. Vatan hainlerinden yana olmak istedi. Tabii ki Doğu ve Güneydoğu bölgesinde PKK piçlerine destek verdiler ve desteğini de sürdürüyorlar. Şimdi canım kardeşlerim benim, bu bir gerçeği size anlatayım. Bakın ben gerçekleri konuşurum. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde iş adamları, müteahhitler yol yapıyor ve şantiyede işte devlet kurumlarını yapıyorlar. İnşaat sektörleri.
PKK terör örgütüne ben geçen gün de söyledim. Yazılı olarak yayınlamıştım. Tamamını söylememiştim. PKK terör örgütüne rüşvet veren iş adamları, müteahhitler. Yani amaçları nedir? PKK piçleri şantiyeye gelmesin, araçları yakmasın, mala zarar vermemesi için PKK'ya kuryeler aracılığıyla para gönderiyor. Bakın ben geçen gün söyledim. Hakkari, Şırnak, Van, Bitlis, Batman, Siirt, Bingöl, Muş, Kars, Kazman, Bitlis, Hizan, Göreymak. Tabii ki farklı ilçeler Batman, Sasun var, Kozluk'ta var, birçok yerler var. Ben ilçeleri tam olarak şey yapamıyorum, söyleyemiyorum. Şimdi iş adamları korkuyor PKK'dan. Kendi ülkesinde ihanet eden itlerden, köpeklerden korkuyor. Para veriyor. Milyarlar veriyor. Bildiğiniz gibi 500 milyon, 1 milyar değil. Her bir şantiye 150 milyardan aşağı PKK'ya rüşvet vermiyor. 150 milyardan aşağı. Bakın. Her şantiye, mesela 10 tane şantiye 150 milyardan, 150 milyar hesaplarsak, bir tane gariban gider o çalkalları, şerefsizleri, orospu çocukları iş adamının yanına 5 kuruş vermekten kaçar. Ama PKK piçlerine milyarları verir. Devletin kasası, devlet bunlara ihaleyi veriyor, bunlar da PKK'ya veriyor. PKK biter mi? PKK'nın yaşam malzemesi biter mi? Erzağı biter mi? Enayiler sağ olsun, devlet kendi eliyle paralel terör örgütü ve dış güçler tarafından kullanılan ve AK Parti'yi de yem olarak AK Parti'nin adını kullanarak ihaleleri alan iş adamları hala kalkıp da kıvır zıvır peşine koşan bel kavuklar, çakallar ne yazık ki PKK'nın bitmesini istemiyorlar. Doğu ve Güneydoğu bölgesi. PKK piçlerinin bitmesini istemiyorlar. Tabii ben, bakın ben askeriye bağlı değilim, emniyete bağlı değilim, hiçbir birime bağlı değilim. Ben garibanın biriyim. Hiçbir birim de benimle çalışmaktan kaçınıyor. Birimlerin hepsi, bakın ben geçen gün İçişleri Bakanlığı'na gittim. Tabii farklı birimlere gittim. Birimleri ben buradan söylemiyorum. Birimleri zaten şifreli olarak resimleri kıvır zıvırdan ufaktan paylaşıyorum.
Şimdi kalkıp da gırgır şamatanın peşine düşenler ne yazık ki amaçları askerlerimizin, polislerimizin hala şehit olmak. Şimdi sen 15 tane PKK piçini öldürdün. Örnek diyelim 50 tane PKK piçini öldürdün. Şu anda 1600 tane PKK piçi İran sınırında hazır bekliyor. Genelkurmay Başkanlığı. He. Sen o sığınakları bulacaksın değil mi? O senin istihbaratın, MİT'e de sesleniyorum buradan. O sizin elemanlarınız, PKK terör örgütü piçlerin içinde olan istihbaratlarınız, elemanlarınız ne yazık ki size de yanlış bilgi veriyor. Kusura bakmayın. Siz Kandil'i, Mahmur'u bitirdiniz ama boş alanları bombaladınız. Şu an İran sınırından, Suriye sınırından Türkiye'ye giriş yaptılar. 1500 tane PKK şu anda hazır emir komuta bekliyor. İsrail'den, Rusya'dan PKK'ya yüklü miktarda silah sevkiyatı geldi İran sınırına. Yani siz kalkıp da o her onları gönderin oraya. Ben buradan hepsini biliyorum. Her onları siz gönderin. Ben her onlardan daha hızlıyım. Ben buradan şehit haberi duymamak için elimden geleni yaptım. Ama siz hata yaptınız. Hatanın bedelini siz ödeyeceksiniz. Genelkurmay Başkanlığındaki bütün bürokratlar, bütün daireleri, bakın ben bir telefon açıyorum, 50 yere bağlıyorlar. Hareket merkezinden kıvır zıvırına kadar. Yani beni oradan oraya, oradan oraya, yani ta üst makama çıkana kadar. Ama elde var 0.0. Genelkurmay Başkanı. Kurban olasınız emniyet birimine. Olan emniyet birimi olmasa inan Allah'a Türkiye Cumhuriyeti'ne hali bitmiş. Yani jandarmaya, Genelkurmay Başkanlığı'na kaldıysa vay ki bizim halimize. Elim alamını. Şehit haberleri daha çok gelecek. Benim zamanında yayınladığım gün, zamanında söylediğim gün eğer yapsaydınız bunca askerimiz, polisimiz şehit olmayacaktı. Ama siz kendi isteğinizle, kendi rızanızla askerleri şehit ettirdiniz. Ve ettirmeye de devam edeceksiniz. Bunu da biliyorum. Şimdi siz kalkıp da yani şu anda asker alımı yüksek. Abi vallahi billahi geçen gün bir tane arkadaşla görüştüm. Uzman çavuşluğu kazanmış. Adam diyor ki abi vallahi okuma yazma bilmeyen insan dahi şu anda uzman yani alınıyor, askeriyeye alınıyor. Ulan benim gibi adam niye alınmıyor? He? Ben bilgili, yetenekli, Cesaretiyle korkusu olmayan bir insan, PKK piçlerinin bütün yerlerini bilen bir adam Genelkurmay Başkanlığı ne yazık ki benim gibi adamı alamıyor. O da cahil, akılsız, dengesiz, o da bilinçsiz insanları alıyor askeriye götürüp sınıra koyacak, orada onları şehit ettirecek. Bakın, 400'den fazla şehidimiz var. Merak etmeyin. Bunları ben iyi biliyorum. Ha, şimdi Genelkurmay Başkanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, bakın ben gerçeği söylüyorum. Benden kim rahatsız olursa olsun umurumda değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 8 aydır bu üzerinde. Genelkurmay Başkanı'nın oğlu da benim gibi 8 ay anlı şanlı Türk bayrağını üzerine giysin, gelsin meydanlarda. Eğer ki gerçek vatanseverse, he, lüks araçlarla forsunu gençlerin, kızların peşinde koşanlardan değiliz biz. Biz gecemizi gündüzümüzü bir askerimiz, bir polisimiz şehit olmaması için mücadelemizi sürdürdük. Ama Genelkurmay Başkanı'nın oğlu dahi kusura bakmasınlar. Sosyetelerin içindedirler. Anlı şanlı Türk bayrağının içinde değiller. Gösteriş amaçla sosyal o paralel terör örgütü kanallarının içine girip de Türk bayrağını alıp da onlar gösteriş yapmayın. Ben sosyal şeye çıkmıyorum. Yandaş medyalara çıkıp da Türk bayrağını demiyorum. Bak 8 aydır üzerinde. 8 ay. 8 ay. Bir gün değil, 2 gün değil, bir ay değil. 8 aydır bu üzerinde. Genelkurmay Başkanı, sana sesleniyorum. Aklınızı başınıza toplayın. Askerinize, polisinize sahip çıkın. Araziye kafası eser gibicesine kendi kafasına göre askerleri boş araziye götürüp veya mayınlı döşenmiş bölgelere askerleri sokmayın. Askerleri şehit olmaması için elinizden geleni yapın. Eğer yapamıyorsanız yapan insanlara bırakın veya bilgili, yetenekli insanları alın. Bak bakalım asker şehit oluyor mu, polis şehit oluyor mu? Ben burada kaç tane mayın imha ettirdim. Değil mi? Ben buradayım ama orada olan bitenden de haberim oluyor. Sizin o çift taraflı çalışan istihbarat elemanlarından değilim ben. Hem devletten hem PKK piçlerinden para alan elemanlardan değilim ben. Ben para almıyorum. Ben devletten de almıyorum. Ben PKK piçlerinden de alıyorum. PKK piçleri her yerde beni arıyor. Yani öldürmek için. Benim kimseden korkum yok. Bir canım var. O yarın o gidecek. Ama ben Allah yolundan gideyim. Şeytan iblisin yolunda gitmeyeyim. Ben PKK piçler gibi cehennem ateşini ben istemiyorum. Ben ülkemi yararı için güzel bir hizmet edeyim. Allah'ın yolunda gideyim. Tüm şehitlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Yaralı askerlerimize, polislerimize Allah'tan acil şifalar diliyorum. Selametle kalın, Allah'a emanet olun.